yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Bu grupta bulunan ve daha sonra izleyecek olan bütün arkadaşlarımın alma verme dengelerinin dengelenmesi, düzene girmesi için bundan senden bunların kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu grupta bulunan arkadaşlarımın ruhlarının en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Şimdi alnımıza üç kere tıklıyoruz. Bir, iki, üç tıklayalım. Gözlerimiz kapalı kalsın arkadaşlar. Ben tıklayın dediğim zaman tıklayalım. Teslimiyet demeyeyim. Evet. Üçüncü Yatsıma dosyamız bir, iki, üç, bir. Kendinin veya diğerinin otorite veya gücünün yadsınması. bir, iki, üç tıklayalım alnımıza. Bu yadsıma dosyası yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz hale getirdiğimizi gösteriyor. Başka nokta. Şimdi burada diyor ki biz alma vermeye niyet etmiştik. Alma vermeyi hak etmiyorum diye bir inancımız varmış bu grup olarak, toplu olarak. bir, iki, üç tıklayalım. Reddetme dosyası kalp. bir, iki, üç tıklayalım. Kalbimiz bunu reddediyormuş. Beden devası atasal dersler ve meseleler için sorumluluk almış diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Bu beden dosyası, beden devası ve onun istikrarını etkileyen meselelerden bahsediyor. Başka nokta dosyası var.
Cinsellikten keyif almaya izinli değil. bir, iki, üç tıklayalım. Bu tabu dosyası kişinin şimdiki yaşam veya geçmiş yaşam bağlantılarıyla alakalı aile, kültür, din ve benzeri tarafından konulmuş yasaklarla alakalı. Başka anahtar dosyamız var. Kişinin cinselliğinin yadsınması. bir, iki, üç tıklayalım. Yine yadsıma dosyamız geldi. Ben bir kadın veya erkek olduğum için zayıfım diyor. Bahaneler, böyle bir bahane üretiyormuşuz kendimize. bir, iki, üç tıklayalım. Başka Şimdi serbest bırakma dosyamız. bir, iki, üç, beş. Kişinin kalbi sıkıştırılmış ve yaralı. bir, iki, üç tıklayalım. Bu serbest bırakma dosyası ruhun kendi esnekliğine ve kuvvetine açılmasına olanak vermek için içsel etkilerin sıkıştırılmışlığının giderilmesiyle alakalı. Gizli arzular içeride sıkıştırılmış diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Yine bir bahaneler dosyamız geldi. Ben anlaşılmıyorum. bir, iki, üç tıklayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, üç, beş. Ee, takım bir atasal bilinç için sorumluluk almış. Onun işi değil, atanın kendisinin başa çıkmasını sağlamak için uygun enerjetik bilgiyle birlikte sorumluluğu ataya geri verin diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Bu üçleme dosyası ruh beden takımlardan oluşuyor. Ondan bahsediyor. Şimdi burada diyor ki takım bir atasal bilinç için sorumluluk almış diyor.
Onun işi değil, atanın kendisinin başa çıkmasını sağlamak için uygun enerjetik bilgiyle birlikte sorumluluğu ataya geri verin diyor. Burada derin bir nefes alalım. Bu sorumluluğu atamıza her kimse ona geri gönderelim. Gözlerimiz kapalı, derin bir nefes alalım. Karşımızda birini görebilirsiniz. Nasıl birini görüyorsanız, imgeliyorsanız o sorumluluğu atanın kendisinin başa çıkmasını sağlamak için uygun enerjetik bilgiyle birlikte o sizdeki, size vermiş olduğu sorumluluğu deyin ki işte sana geri iade ediyorum. Bu bana ait değil, sana ait, sana iade ediyorum. İçinizden nasıl geliyorsa öyle gönderin gitsin. Derin nefesler alıp verin. Bitince tıklayalım üç kez. Ben kimseyi görmediğim için. Kaynak dosyasında bu atamız erkek çıktı. Demek ki grubun sorunu erkekten geliyor. bir, iki, üç, bir. Geçmiş yaşam diyor. Buradan olguya gidiyoruz. bir, iki, üç tıklayalım. Geçmiş yaşamdan gelen bir erkek ata. Olgu dosyamız kandırma, diğerlerinin kişinin kim ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi. bir, iki, üç tıklayalım. Bu olgu dosyası yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırmasına neden olmuş bir kriz. Demek ki bizim alma verme dengemiz bu krizden kaynaklanıyormuş. Başka olgu var mı? Evet. Bir, iki, beş. Cinsel kölelik, kıskançlık veya benzer bir durum veya sorun diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Başka olgu var mı?
Deforme olma fiziksel veya manevi olarak. Fiziksel sakatlık veya hastalık. bir, iki, üç tıklayalım. Başka olgumuz var mı? Hayır. Şimdi ruhumuz buna nasıl tepki vermiş ona bakacağız. bir, iki, üç, bir, üç, üçe üç. Travma yarasını içsel olarak çok derine sakladı diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Ruh tepkisi dışsal travmatik bir olay sonucu ruhun kendini yeniden yapılandırmasıyla alakalı. Başka yok. Şimdi arınmalarımıza geçiyoruz. bir, iki, bir, üç, dört, beş. Hayalinde diyor kendinin beyaz bir kağıtla kaplanmasına izin ver. Bir varlığın bunun üzerine yazı yazdığını hisset. Üzerinden çıkar ve yazılanı oku diyor. Şimdi derin bir nefes alalım. Gözlerimiz kapalı. Bedeninizin beyaz bir kağıtla yukarıdan aşağıya sarıldığını, bütün bedeninizin o beyaz kağıtla kaplandığını hissedin. Yukarıdan aşağı bembeyaz kaplansın beyaz kağıtla. Derin bir nefes alın. Sonra bir varlığın diyor bunun üzerine bir yazı yazdığını hissedin. Nasıl bir şey görürseniz o size kalmış bir şey. Biri geliyor ve o kağıdın üzerine bir yazı yazıyor. O yazı bittikten sonra o kağıdı yukarıdan aşağı çıkarın üzerinizden ve yazılanı kendiniz okuyun, bana söylemek zorunda değilsiniz. Ve bitince üç kez tıklayalım. Başka arınma var mı? Bir, bir, üç, dört, beş, altı. Yaradan'dan alanını çevreleyen saydam yumurta veya kabuğu kaldırmasını talep et. Bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi yine derin bir nefes alalım. Yaradan'dan bizi çevreleyen, alanımızı çevreleyen o kabuğu kaldırmasını talep edelim, niyet edelim. Teslimiyet halinde yapalım bunu. Derin nefes alıp verelim.
Allah'ım beni çevreleyen, alanımı çevreleyen kabuğu kaldırmanı talep ediyorum senden. Bitince üç kez tıklayalım. Tüm yaşamlardan gelen bütün eski kontratların temizlenmesini talep et. Bağlı olduğun her şeyi diyor serbest bırak. Şimdi yine derin bir nefes alalım. Allah'tan talep edelim. Allah'ım tüm yaşamlardan gelen bütün eski kontratlarımın temizlenmesini talep ediyorum. Bağlı olduğum her şeyi serbest bırakıyorum. Derin nefesler alın verin. Bitince üç kez tıklayalım. Başka arınma. Bir arınmamız daha var. Bir, birinci arınma. Sekiz. Bu meseleyle ilgili değişim için danışana uygun titreşimsel rezonansı ver diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi titreşimsel rezonans yapacağız. Siz derin nefes alın verin. bir, iki, üç, bir. Kişinin öğretmenlerini, meleklerini ve rehberlerini onunla tanıştırmaya yönelik diyor. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi ben sizlere titreşimsel rezonans yükleyeceğim. Siz derin nefes alın verin. Tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. Tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. Tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. bir, iki, üç tıklayalım. Güzel çıktı bu da.
Başka aramamız var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. Çözülüm oldu. İşleme süremiz var mı? Evet. Bir. Bir gün işleme süremiz var. Devam var mı? Hayır. Ev ödevi var mı? Evet. Evet. Ev ödevimiz çıktı. Bakın devam çıkmadı. Bunda da ev ödevi çıktı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, üçe üç. Kas testi ile diyor saptayacağın iç organlarına gülümse. bir, iki, üç tıklayalım. Şimdi bir iç organımızı tespit edelim. Hayır. Kalbimiz, evet. Kalbimiz. Kalbimize bir gün gülümseyeceğiz. Seni seviyorum deyin, iltifat edin. Bir gün işleme süremiz var zaten. Bir gün boyunca kalbimizi seveceğiz, gülümseyeceğiz. Ev ödevimiz bu. Kutsama var mı? Evet. üç. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. bir, iki, üç tıklayalım. Bu kutsama dosyamız bu seansla ilgili Yaradan'ın e, vermiş olduğu hediyeler. bir, iki, üç, dört, bir. Anda kalma yeteneği, zihinsel berraklık. bir, iki, üç tıklayalım. Başka kutsama var mı? Evet. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz. Şans, Tanrı'nın bolluğunun akışının açılması. bir, iki, üç tıklayalım. Başka kutsama var mı? Evet. bir, iki, üç, dört. Beslemek, sevgiyi ve duygusal desteği alma ve verme yeteneği. bir, iki, üç tıklayalım. Başka kutsamamız var mı? Hayır. Başka kutsamamız yok. Şimdi duamızı edeceğiz. Derin bir nefes alalım. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerimizi kapatalım ve taç çakramızı açalım. Başımızın üzerinden, ruh yıldızından gelip tepemizden içimize akan Yaradan'ın sevgisini hissedelim. Onun içimize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına izin verin. Ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine, hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına, onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi Yaradan'a, meleklerimize, öğretmenlerimize ve rehberlerimize teşekkürlerimizi sunalım.
Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alalım ve teşekkürle kalbimizden nefesimizi verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. bir, iki, üç tıklayalım. Derin bir nefes alalım. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.